Zaten evlilik dışı çocuklar da gayet normalleşti günümüzde. Diziler sağ olsun. Özellikle yaz dizilerinde görüyorsun. Yani bildiğin erotizm tadında diziler miziler çekiliyor. Yeni nesil sadece bunları izleyerek geldiği için zannediyor ki işin doğrusu böyle. Halbuki böyle bir şey yok. Günümüzde zaten o yüzden hani evlilik dışı çocuklar da böyle gayet normalleşti. Mesela diyecek olsam bir gence hani görücü usulü evlilikler falan, o nasıl gericisin yobazsın muhabbeti dönecek değil mi gelişine? Gelişine bu muhabbetler dönüyor. Halbuki evlilikten önce işleri ne kadar karıştırırsak baklavayı o kadar şekerlendiririz. Bunu anlamamız gerekiyor bak. Mevzuyu anlayın. Evlilikten önce ne kadar işleri karıştırırsan şöyle düşün. Bir tepsi baklava var, tamam mı? Sen bir tepsi baklavadan bir dilim almak istiyorsun. Bir tepsi baklavayı o yüzden çıkarıyorsun raftan. Onun kendi rafı oluyor ya. Dışarıya çıkarıyorsun, oradan bir dilim baklava yemeye çalışıyorsun. Ama bu yaptığın iş komple o baklavayı şekerlendirir. Yani evlendikten sonra alacağın muhabbeti, tadı hepsini kaçıracaktır, manevi muhabbetlerin hepsini. Cinselliğin bu arada çok büyük bir kısmı maneviyattır. Hani fiziksel olarak cinsel birliktelikten almış olduğun sadece %20 filandır, haberiniz olsun. %80'i manevidir aslında sevişmenin bile. Bak, baklava kötü müdür? Şekerlense bile kötü müdür? Hayır, şekerlense bile güzeldir değil mi? Ama tadı kaçmış olacak. Eski tadı olmayacak. Ne kadar çok bozarsanız o işin rengi o kadar şekerlenir, yenmez bir hale gelir. Yani demek istediğimi anlayın burada. Evlilik öncesi dur öpüşelim, koklaşalım, sevişelim dedin mi işin rengi değişmeye başlar.